Şu an hesaplarımı gösteriyorum arkadaşlar. Göstereyim. Suikastçı bir tane böyle. Sonra katil baba. Sandy, belirsiz. Kral böyle bir tane koydum yeni. Şöyle katil babaya bakalım bir dakika hızlıca.
Don't mess with my crew.
Hemen şöyle kral var bir tane, yıldız güçlü. Aksesuarlar da var. Şöyle şöyle göstereyim. İki tane bunun iki tanesi var. Kostümleri de var, görüyorsunuz. Buna öyle bir tane var. Bu var. Şöyle. Geçenler Dynamike. Yılbaşı kostümü Noel Baba. Tik şöyle Primo öyle karakterlerimiz var arkadaşlar. Edgar, Nani, Max, Max altı, M S P Sport, Crow, Colette. dört bin dört yüz doksan dokuz arkadaşlar, görüyorsunuz. Hemen ön diğer hesabı göstereyim. Sen zaten girişte biliyorsunuz. Satılık yüz elli lira. Belirsiz. O da daha yeni açık bir hesap. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hesaplarımı gösterdim arkadaşlar. Hesap almak isteyen ya da takas yapmak isteyen arkadaşlar bana iletişime geçebilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.